Arkadaşlar merhabalar. Ankara'nın son programı da bitti bugün. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Meeting günü olur da beşte kalırsak devrederse de beşlilere ikramiye verirler. Bu zamana kadar pek görmedim ama o da ihtimalde. Program güzel. Umarım denk getiririz. Önereceğim güzel sürpriz atlar da var görebildiğim. Hani sonuçta bir kombine olması gerekiyor. Bir iki yarış bulup bırakmak da olmuyor. O kombineyi umarım hep beraber buluruz. Birinci koşusu Maiden üç yaşlı Arapları. Burada aprantili ve hafif kilolu atlar önemlidir. Bunlar kazanırlar genelde. Arap Maiden'ları. Sonra diğer atlara gider. İki tane bu at, bu şarta uygun diyeceğim artık. İki at var. dört ve üç nolu safkanlar. dört Geisbert. Bakın Çelik grubu burada. Hani Çelik A Ş diyoruz ya işte. Sonuç buna çıkıyor. Her ne kadar keselerimiz ayrı falan deseler de o üç, dört, beş tane burada çelik var bakarsanız eğer. Küçük kardeşlerine, aprantilerine valla geçmezler, bırakırlar. Bundan da Müslüm Çelik ceza aldı. Kardeşine yarış bıraktığı için. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim yani. Adana'da aldılar. dört üç burada araya rağmen Arap atlarında iyi durumda gördüğüm bir safkan. O da aprantili. Yeterli olmalı. dört üç üç dört. Diğer atlardan olmaz demem. Yukarısı artık Geisbert'lerin A G F'si var. Tutuyorsanız ilave edebilirsiniz. Benim anlattığım sebeplerden dolayı dört ve üçü bekliyorum burada. dört üçten sonrası kim gelirse gelsin sürpriz. Yani yazılır mı? Tabii ki yazılır. Arap Meydanı. Yani sonuncu at bile yazılabilir. İkinci koşusu satış üç iki yaşlı İngilizler. Burada iki safkan dört iki ben de ön planda çıktı. dördün kazanmasını bekleyebilirim. Onun yarışları Semih katı katı Semih atı. Onun yarışları daha iyi geldi. Handikapör puanlamamış olmasına rağmen dört son yarışta iki yarışını tekrarlarsa burada çok şanslı. Yani geçilirse ikiye geçilecektir. Ancak tek olacaksa dört. Diğer atlardan satış yarışı olmaz demem. Tutmuyorum ama diğer atlardan tuttuğunuz varsa gözünüze takılan ilave edebilirsiniz. Maiden atları var içeride. Üçüncü koşu handikap on altı handikap bir üç yukarı İngilizler. Sezonun son çim yarışları artık bunlar bitiyor. Sezonu kapatırken artık Altınoğlu Safkan yarış görmüştü. Burayı kazanarak sezonu kapatmasını bekliyorum. altı jokey ile, formda jokey ile tek olmalı. Birinci altılılar için direkt öneririm. Yoksa sürprize açık hale gelir. Şartın gereği, bir de şartın atı durumunda. Yani her şey uygun. Eksik koşarsa yapacak bir şeyim yok.
Tablonun, şartın teki altı nolu safkan. Yarışların da teki altı. Geçilmemesi gerekiyor. Kalan gruptan ayırmak zor kalan grubu şart ayarlı koşacaklardır. Favorisi üç. Hani üç yazılır, bir yazılır, dört yazılır kilosundan. iki beş ilave edilir, öyle bir grup. Kalan atlar. Ancak altı çok ön planda ve tek olur vaziyette duruyor. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap yirmi bir handikap bir. Yukarısı gibi burası da şart ayarlı koşulur. Burada da şimdi Peker'i mi biliyorum. Burası kısa vade altı yedi şart beş olsa altmış bir ile biri tek öneririm. Mesafede dış olmasına rağmen. Ancak şart handikap yirmi bir altmış bir çok ağır kilo. Gene yazalım ama tek kullanmayalım. Çok da beğendiğim, sevdiğim bir at. Bakın ona, ona rağmen bunları söylüyorum. Burada iki at var kazanması gereken. Şarta uygun üç, diğeri de dört. En uygunu gene üç arkadaşlar. Kazanç at durumunda üç. Yalnız dört de kalan grupta çok etkili çıktı. Ayırmak istemedim. üç dört yazılır bir. Hani burada tek atalım ya da şansımıza bir tek söyle derseniz çifte falan değerlendirmek için üçü deneyebilirsiniz. Yine başarılı bir jokey var üzerinde, Çelik grubu. Beşinci koşu. Handikap on yedi, handikap bir. Mesafe bin iki yüz. Gene şart ayarlı koşularımızdan birisi. Buraya çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Tuttuğum atları önerip bırakmam gerekiyor. Çünkü diğer atlara girdiğim zaman işaretlemeyi yaptım, geri aldım. Yani at çıkartamadım bu kez de. At eleyemedim daha doğrusu. Beklediğim atlar var. Bunlar on, altı ve beş nolu safkanlar. Bu grupta da on nolu safkan. Yani mesafe bin iki yüz olmasına rağmen diyeceğim ama bu mesafede iyi koşan bir safkan. Ee, şarttan, tablodan, handikap on yediden aslında bunlar tam çıkmıyorlar. bin iki yüzde olduğu için. Yani iki bile kazanırda kalıyor. Bakın bunu hatırlatmam gerekiyor. iki kalır, motor kalır, bir iki. bin iki yüzden dolayı kalıyor bunlar. on beş altı kurgularınızda mutlaka bulunsun ayrımsız ki on favorim, ondan iyi bir yarış gelmesi gerekiyor. Bundan bu üç attan sonrası yukarıdan ağır kilolu atları yazarak aşağıya doğru inmenizi tavsiye ederim. iki, bir, üç, dört genelde ikinci çıkacak olsalar da mesafeden dolayı kazanabiliyorlar bu şartı. Bu arada Ahmet Çelik yarışından çıktı gördüğüm kadarıyla, kontrol edebilirsiniz. Mesutcan.
Hani yedi, dokuz, on bir olmaz mı? Valla ihtimalli dururlar bu şartlarda. yedi, dokuz, on bir. Hani yukarısını söyledim ama aşağıda ihtimalli olurlar. Tutmuyorum gerçi aşağıdakileri. Altıncı koşu grup iki, iki yaşlı İngilizler. Burada da yedi iki rövanşa çıkıyor. yedi kazanıyor bu mesafelerde. Çok başarılı atlar. İkisi de çok başarılı at. Rövanşa çıkıyorlar. Şartın gereği diyeceğim artık yine grup iki. Plasesini ikiyi yazmaya çalışınız. Ben kurgularımda ekleyeceğim. Kendi kurgumda. yedi iki iki yedi dışına çıkmaması gerekiyor. Birinin kazanması gerekir. Yani bu kez yediye sprintini iyi atmasını beklediğim iki yarışı kazanabilir. Yani direkt yediyi tek vermek istemiyorum açıkçası. Grup ikilerde favori ikinci olur genelde. Bugün gene uzak kazanır ya da dört boyla kazanır. Çıkar bitirir, bir şey diyemem. Yani geçilirse ikiye geçilecek. O yüzden iki at yeterli olmalı. Tuttuğunuz at varsa ilave edin diğer gruptan. Hani sekize ona baktım, grubun kaliteli atları çıktılar ama bu yedi iki çok ayrı çıkıyor bu diğer kalan gruba göre. Yedinci koşu handikap on yedi handikap bir ve üç yaşlı İngilizler. Yine uzun sayılabilecek bu mesafede dört arkadaşlar aradan etkilenmezse bu gruba en iyi kiloyu veren safkan durumunda. Yarışında sonuncu at A G F'lerde gördüğüm kadarıyla varsın sonuncu atı olsun, bizde net kazanır da kurgularınızda mutlaka bulundurun. dört nolu safkan. Ara vermemiş olsa tekimsi bir at olarak söyleyeceğim. Tek olabilir diyecektim. Aradan dolayı kalıyor ama net favori bu grupta. Rakip üç Ahmet Çelik'in atı mister Nalçakan. O da uygun kilosu iyi de kalan grupta söz sahibi olmalı. dört üçten sonrası sürpriz. Dişi atlar altı. Son yarışı, önceki yarışı çok başarılıydı. Ama buraya erkekler yanına elli dokuzda geliyor. İşi kolay olmayacak. altının birinin hani tutmuyorum beşi aslına bakarsanız. Hatta ikiyi ama ihtimalliler. Olur da dört üçten yarış gelmezse herhangi bir at gelecektir. Dişi atlar işin içinde dahil olurlar. Ancak hani ben az at öneririm ve risk alın derim her zaman bu tip yarışlarda, bu tip A G F'li yerlerde. Az at yazınız arkadaşlar. Yani dört olmazsa üç olmalı. Noktasını koyayım. Yani çizgi falan çekmiyorum. dört olmazsa üç. İkisi de olmazsa benim için yarış kaybedilmiştir. Bulamamışımdır. İnandığınız at varsa ekleyiniz. O yüzden söylemekteyim.
Kapatmaya da gerek yok. sekizinci koşu şart beş dört yukarı Araplar. Ya burası sıkıntılı biraz. Yukarıya nazaran burası daha çok sıkıntılı. Arap yarışı olması zaten başlı başı. Burada dört Bahar Vahir Ahmet Çelik gene. Arkadaşlar hiç barışamadık bir türlü ama gene kazanabileceği bir atta Bahar Vahir'de dört nolu safkanda ama güven vermiyor dört. O yüzden dişi Altınoğlu safkana gidiyorum. Sürpriz Gaizbert'i. O yüzden üçü önereceğim buraya. altı, dört, üç bunları bir arada düşünmeye çalışınız. Yani tek atmak çok riskli burada. iki kilo aldı altmış bire rağmen şanslı bir yarış görüyor. Kaizbert'i altmış ikiye rağmen şanslı. Kilolardan gittiğimde. İşte beş olabilirliği var. beş, yedi, sekiz bile A G F almış yani düşünün. otuz yedi handikap sebebi var. Grup öyle çok derli toplu bir sağlam bir grup değil. O yüzden bu arkadaş otuz yedi ile yüzde sekiz A G F alıyor. Normalde bu şart beşte otuz yediler yüzde bir çıkar. yüzde sekiz çıkmaz. Yarışın zorluğu bu. Doğru yani. dört altı üçten sonra bakın buraya sallama yapınız. Yani birkaç at ilave edebilirsiniz. Zorluk derecesi yüksek. Keşke bu üç attan biri kazanır desem noktayı koyabilsem. Ancak gene de şans kurgularında az at yazdığımız zaman dört altı üç. Ha, dahası Ahmet Çelik'e çok güveniyorsanız dört diyeceğim. Tek olacaksa dört tabii. Son koşu dokuzuncu koşu Maiden Arapları tekrar geldi. İki safkan bir ve ikiyi birlikte düşünmenizi tavsiye edeceğim buraya. bir ikiden sonra altı Kaizbert olur dişi olmasına rağmen sekiz Kaizbert yarışın sürpriz bomba atı. Bunları da ilave etmeye çalışınız. Hatta yeriniz varsa gene yedi, beş. Arap meydanları olduğu için hani olmaz diyemiyorum. Diğer atlarda var. Hani olmaz diyemiyorum örneğin. Bir şey görünmese de kalkıyorlar, yarış kazanıyorlar. Ankara'da sezonun son koşusunda Arap Meydanı beni her zaman ters köşe yapıyor. bir iki kurgularda mutlaka bulunsun. sekiz sürpriz atım, altı yazılır atım. Diğerlerinden bütçeniz oranında tercih edebilirsiniz. Ankara bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.